Avrupa'nın en çok izlenen Türkçe haber bülteni Camia'da Gündem'den herkese merhaba. Bugün yirmi dokuz Mart iki bin yirmi üç, ben Ferhan Köseoğlu. Gündemin öne çıkan başlıklarıyla karşınızdayız. Şöyle haber bülteninin başlıklarını kısaca sizinle paylaşmak istiyorum. Almanya dün son otuz yıllık tarihinin en büyük grevlerinden birini yaşadı. Peki bu grevler bundan sonra da devam edecek mi? Bu konunun detaylarını birazdan bakacağız. Öte yandan Almanya'da koalisyon arasında kriz kapıda, koalisyon ortakları da bu krizin çözümü için bir ön görüşme gerçekleştirdi. Bu konunun detaylarına da bakacağız. Avrupa Birliği'nden çok önemli dizel ve benzin kararı var. Peki neydi o karar? Gelişmeler haber bültenimizde olacak. Diğer bir önemli nokta ise İskoçya'da ilk kez Müslüman bir başbakan göreve atanacak. Tabii başka başlıklarımız da var. Tüm bu haberlerin detayları için Avrupa'nın Türkçe haber bülteni Camia'da Gündem başlıyor. Almanya dün son otuz yıllık tarihinin en büyük grevlerinden birini yaşadı. Tabii grevlere Fransa gibi alışık olmayan Almanya'da bu denli bir grevin yaşanması, bundan sonra da ekonomik kaygılarla insanlar sokağa inecek mi sorusunu akıllara getirdi. Yaşanan enflasyon ve hayat pahalılığı sonrası maaşlara gelen zamların aynı ölçüde olmaması Almanya artık grevlere alışmak zorunda kalacak mı sorusunu gündeme taşıyor. Peki uzmanlar bu konuda ne dedi? Detaylar haberimizde.
Avrupa'nın en güçlü ekonomisi olan Almanya'da pazartesi günü yapılan dev uyarı grevi yakın gelecekte yaşanması muhtemel gelişmelerle ilgili tartışmaları alevlendirdi. Çalışanların ortalıkta dolaşan zam talepleri bazı işverenlerin nefeslerinin kesilmesine yol açabilir düzeyde.
Blockiert.
Birleşik Hizmet İşleri Sendikası Verdi, kamu çalışanları için yüzde on buçuk zam ve aylık olarak en az beş yüz euro maaş artışı talep ediyor. Demiryolu Sendikası E V G ise yüzde on iki zam, en az altı yüz elli euro da maaş artışı istiyor. Sendikalar yüksek enflasyon nedeniyle satın alma gücünde yaşanan kaybın bu artışlarla telafi edilmesi gerektiğini savunuyor. Kimi iktisatçılar bu yüksek taleplerin ücret fiyat sarmalına yol açabileceği, yani ücret artışlarının maliyetlerde artışa, dolayısıyla yine fiyat artışlarına yol açabileceği konusunda uyarıyor. Sendikalarsa talepleri nedeniyle böyle bir sarmala girileceği görüşüne katılmıyor. Bir ücret fiyat sarmalından bahsetmek saçmalık diyen Verdi Başkanı Frank Warnecke, taleplerinin zaten gerçek enflasyonun gerisinde olduğunu söyledi.
Letzten Jahr, im Jahr zweitausendzweiundzwanzig, eine Inflation von fast acht Prozent.
Alman Ekonomi Araştırmaları Enstitüsü Başkanı Marcel Fratzscher de ücret fiyat artışı tehlikesi görmediğini vurgulayarak bu bir efsane dedi. Fratzscher, çalışanların zaten iki bin yirmi ikide ortalama yüzde üç oranında reel ücret kaybını göğüslemek zorunda kaldıklarına, iki bin yirmi üçte muhtemelen buna yüzde iki ya da daha büyük bir kaybın ekleneceğine dikkat çekti.
Evet, anlaşılan Almanya bundan sonra grevlere alışmak durumunda kalacak eğer enflasyon ve ekonomik sıkıntılar böyle devam ederse. Tabii diğer bir önemli noktaysa Almanya'da hükümet ortaklar arasında çıkan sorunlar kamuoyuna yansırken hükümeti oluşturan üç parti temsilcisinin sorunları gidermek için yaptıkları yirmi saati bulan görüşmelerden de bir sonuç alınamadığı ortaya çıktı.
Almanya'da koalisyon hükümetini oluşturan üç parti temsilcisinin ekonomi ağırlıklı konularda ortaya çıkan sorunları gidermek için yaptıkları yirmi saati bulan görüşmelerde bir sonuç alınamadı. Başbakan Olaf Scholz görüşmelerde olumlu ilerleme sağlandığını bildirmesine rağmen basın üç partinin ortak bir uzlaşıya varamadığını aktardı. Ekonomiyi modernleştirmek adına hükümetin yapacağı reformlar özellikle koalisyon ortağı Yeşil Parti ile liberal eğilimli Özgür Demokratlar arasında ciddi sıkıntı yaratıyor. Hükümette F D P'yi temsilen yer alan Maliye Bakanı Christian Lindner, koalisyondaki görüş ayrılıkları yüzünden taslak bütçe sunumunu ertelemişti.
Auf den Tag genau jetzt ein Jahr her, dass
Yeşil Parti'nin yatırımlarda daha fazla çevreci ekonomi politikalara ağırlık verilmesini istemesinin görüş ayrılıklarının önemli nedenlerden biri olduğu tahmin ediliyor. Çevreyi kirlettiği gerekçesiyle fosil ürünlerle ısınmanın kademeli yasaklanmasını savunan Yeşil Parti'ye bu konuda ülke tam hazır olmadığı gerekçesiyle F D P karşı çıkıyor. Almanya son otuz bir yılın en büyük ulaşım grevi sonucu dün uçak, tren ve otobüs seferlerinin büyük bir bölümü durma noktasına getirmişti. Almanya'da Ocak'ta yüzde sekiz nokta yedi olan yıllık enflasyon Şubat'ta beklentiler dahilinde değişim göstermemişti. Avrupa Birliği'nin en güçlü ekonomisi Almanya, Covid on dokuz salgını ve Ukrayna Savaşı'nın ardından yaşanan enerji krizi yüzünden ciddi bir resesyon tehlikesi yaşıyor.
Avrupa Birliği'nde dizel ve benzinli araçların yasaklanması ile ilgili süreç kesinleşti. iki bin otuz beş yılına kadar benzin ve dizel araçların satışının yasaklanma planına itiraz eden Almanya ve İtalya'nın getirdiği şartlar kabul edildi. Dizel ve benzinli araçlara yasak getiren yasaya sadece elektrik değil, başta sentetik yakıt olmak üzere diğer çevreci alternatifler de eklenecek.
Avrupa Birliği ülkeleri iki bin otuz beş yılından itibaren benzinli ve dizel motora sahip yeni otomobillerin satışını yasaklama girişimine onay verdi. Avrupa Birliği Konseyi üye ülkelerin iki bin otuz beş yılından itibaren otomobillere ve hafif ticari taşıtlara katı karbon emisyon standartları getirecek yasayı onayladıklarını açıkladı.
Yasaya göre otomobil üreticileri iki bin otuz beşe kadar karbon emisyonlarını sıfırlayacak. Böylece A B ülkelerinde söz konusu tarihten itibaren karbon salan benzinli ve dizelde dahil içten yanmalı motora sahip yeni otomobil satışı yapılamayacak. Ayrıca iki bin otuz yılı emisyon düşürme hedefi otomobiller için yüzde elli beş, kamyonetler için de yüzde elli olacak. Avrupa Parlamentosu Genel Kurulu'nda geçen ay kabul edilen ve yürürlüğe girmesi için Avrupa Birliği üyesi ülkeler tarafından resmen onaylanması gereken düzenlemeye başını Almanya'nın çektiği bir grup ülke karşı çıkmıştı. Almanya, planı desteklemek için Avrupa Birliği'nin e-yakıt olarak bilinen yenilenebilir enerji ve havadaki karbondioksiti yakalamayla üretilen sentetik yakıtlarla ilgili muafiyet getirilmesini istemişti. Bu konuda A B Komisyonu'yla Almanya arasında müzakereler sonucunda uzlaşı sağlanmıştı. Almanya, sentetik yakıtlarla çalışan içten yanmalı motorlara sahip yeni araçların satışı konusunda Avrupa Birliği'nden güvence almıştı.
Mainly on the field of
Yasa bu aşamadan sonra Avrupa Birliği resmi gazetesinde yayımlandıktan sonra yürürlüğe girecek.
gone down to seven point.
İskoçya'da bölgesel başbakan ve İskoç Ulusal Partisi Genel Başkanı'nın istifasının ardından başlayan liderlik yarışını Pakistan asıllı Müslüman Hamza Yusuf kazandı. Hamza Yusuf parlamentoda büyük ihtimalle İskoçya Başbakanı ilan edilecek.
İskoçya Bölgesel Başbakanı ve İskoç Ulusal Partisi Genel Başkanı Nicola Sturgeon hem başbakanlıktan hem de parti genel başkanlığından istifasının ardından başlayan liderlik yarışını Pakistan asıllı Müslüman Hamza Yusuf kazandı.
Next First Minister. Can I begin by paying tribute to my colleagues?
Sturgeon'un istifası sonrası İskoçya Maliye ve Ekonomi Bakanı Kate Forbes, Sağlık ve Sosyal Hizmet Bakanı Hamza Yusuf ve eski Sosyal Güvenlik Bakanı Ash Regan'ın S N P'nin bir sonraki lideri ve İskoçya Bölgesel Başbakanı olmak için girdikleri liderlik yarışının sonucu açıklandı. S N P üyeleri tarafından on üç Mart'ta başlayan ve on dört gün süren oylamanın ardından yirmi altı bin otuz iki oy alarak yarışı kazanan Yusuf, partinin yeni lideri oldu.
Undermine our democracy. We cannot let that happen.
İskoçya'nın Glasgow kentinde dünyaya gelen Pakistan asıllı otuz yedi yaşındaki Hamza Yusuf'un yarın İskoç Özerk Parlamentosu Holyrood'da da yapılacak oylama sonrası İskoçya Bölgesel Başbakanı ilan edilmesi öngörülüyor. Mevcut hükümette Sağlık Bakanı olarak görev yapan Hamza Yusuf'un İskoçya'da başbakanlık yapacak olan ilk Pakistanlı ve ilk Müslüman olacak.
Ramazan ayında her yerde olduğu gibi Kapıkule sınır kapısında da iftar vakti telaşı yaşanıyor. Avrupa'da otoyollarda karşılaştığımız, Türkiye'ye giderken de gümrüklerde çektikleri çilelere şahit olduğumuz tır şoförleri de oruçlarını kimi zaman Türkiye'de, kimi zaman da Avrupa ülkelerinde tır kuyruklarında açıyor.
Türkiye'den Avrupa'ya ihraç ürünleri götüren tır şoförleri yurt dışına çıkmadan önceki iftarı Kapıkule sınır kapısındaki tır parkında yaptı. Yüklerini ulaştırmak için kimi zaman ülke, kimi zaman da kıta geçmek zorunda kalan çok sayıda tır şoförü Ramazan'ı da ailelerinden kilometrelerce uzakta geçiriyor. İhraç ürünlerini Avrupa ülkelerine götüren tır şoförleri yurt dışına çıkmadan iftarlarını sınır kapısındaki tır parkında yapmayı tercih ediyor. Tırın dorsesindeki dolapta iftarlıklarını hazırlayan tır sürücüleri okunan ezanla oruçlarını açtı. İftar sonrası içilen çayların ardından sürücüler Avrupa'da kat edecekleri kilometreler için Türkiye'den ayrılıyor. Gaziantep'ten Almanya'nın Münih kentine yük taşıyan Mustafa Genç, hazırladığı yemeklerle kurduğu sofrasında ezanın okunmasını bekledi. Hurmayla orucunu açan Genç, ardından pilav, salata, turşu ve ayrandan oluşan menüyle ilk iftarını yaptı.
Bir şey yok. Ya tabii ki evimi özlüyorum, torunlarımı özlüyorum, çocuklarımı özlüyorum. Ev gibisi yok yani.
Genç yarın iftarını Romanya'da açmayı planladığını dile getirdi. Tır parkında iftar hazırlığı yapan bir başka Gaziantep'li Abbas Yıldırım da Ramazan'da en çok eşinin yaptığı yemekleri özlediğini söyledi. Yıldırım sahurda Bulgaristan'da, iftarda da Sırbistan'da olacağım inşallah diye konuştu.
Bulgaristan'da olacak. İftar da büyük ihtimalle Sırbistan'da olacak inşallah. Allah.
Evet, bu haberle bugünlük de bültenimizin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.